Let, let me do my thing. Let me, let me do my thing. Yeah.
on beş Eylül iki bin on sekiz Samsun Bafra, yine Altınkaya Barajı civarlarında ee, yıkık bir ağaç. Ağaca uzaktan baktım. Ee, Crematogaster kolonisinin olma ihtimalini düşünüyordum zaten ağaçta. Yıkık olduğu için de incelerim diyordum ama yakınlaştığım zaman yani müthiş bir cümbüşle karşılaştım. Şöyle göstereyim hemen hızlı hızlı. İleriye doğru gittikçe kalabalık artıyor. Adeta bir panayır, panayır alayına, e, alanına konuşamadım yani niyeyse. Panayır alanına dönüşüyor ortalık. Hani gerekçesinin ne olduğunu az çok tahmin ettim zaten bu kalabalığın ki hani düşüncemde de yanılmadım. Gerekçesi arkadaşlar Eylül. Eylül'de biliyorsunuz Crematogasterler uçuyorlar. Şöyle kabuğu zaten bayağı iğne yiyeceğim büyük ihtimalle ama şöyle kabuğu kaldırdığımız anda bol bol kanatlı arkadaşı, bunlar prens zaten, görebiliyoruz. Şu kabuğun altında büyük ihtimalle oh felaket yapıştırıyorlar. Şu kabuğun altında büyük ihtimalle kraliçeleri de görürüz. Tam şuralarda bir yerlerde. Evet, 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 evet. Evet. Görüyorsunuz. Yumurtalar da bir yandan orada bir yerde. Oh, ilistir oldum arkadaşlar. Delik deşik oldum şu anda. Bunlar bugün hava biraz yağmurlu gibi. Şurada hemen giden bir kraliçe var görüyorsunuz. Kraliçe adayı daha doğrusu. Prenses şu anda bu. Henüz daha döllenmedi. Bugün hava yağmurlu. Şu an yağmıyor. Şu an kesti ama ara ara yağıyor. Yarın hava açacak. Hava durumunu takip ettiğime göre. Yarın hava açınca da muhtemelen bunlar hazır nemli de ortam bulmuşlar. Şöyle şu gördüğümüz alana bir güzel yayılacaklar. Bu alanda da artık buldukları ağaçlarda daha önceden yerleşmiş bir koloni yoksa kendi kolonilerini oluşturacaklar. Şu yumurtalara üzüldüm, hemen şurayı şöyle kapatayım. Zaten onlar orayı taşıyacaklar büyük ihtimalle. O yumurtaları öyle açıkta bırakmazlar. Ama en azından hani şu an yağmıyor da olsa yağdığı zaman böyle şey olmaz. Islanmasın. Orada en az iki yüz üç yüz tane karınca adayımız var. Arkadaşlar paçalardan beri bir güzel bana yapıştırmaya başladılar, görüyorsunuz. Otların arasından maşallah. Oh. Burasını resmen savaş alanı yapmışlar. Bakın ayağıma bakın. Bağcıklarımın üzerine bakın. Uh, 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 uh.
Krematogasterleri de bilen bilir. Yapıştırdı mı tam yapıştırırlar yani. Au. Şöyle birkaç çekim daha yapayım da bu videoyu keseceğim. Daha fazla ısırılmaya niyetim yok. İlerlere doğru gidip değişik kolonilere bakacağım. Değişik kolonileri araştıracağım. Ağacın geneline yayılmışlar arkadaşlar. Muhtemelen şu birbirine değen dallardan diğer ağaçlara kadar da yayılmışlardır. Bu bir hafta kadar belki de bu cümbüş sürer burada. Daha sonra zaten evli evine köylü köyüne misali kalan işçilerle beraber yuvanın ana sahibi ya da sahipleri mi diyeyim bilmiyorum. Krematogasterlerde ee, düşündüğüm, tahmin ettiğim kadarıyla şey yok, multi yok ama belki de multi de olabilir. Çok büyük bir koloni ama e, elimdeki kendi bıraktığım krematogasterlerden yola çıkarak çok çabuk seri çoğaldıklarını düşündüğüm için multi de olmayabilir. Tek kraliçe de olabilir. Yani velhasıl <laughs> sadede gelmek gerekirse yine kraliçe kendi kolonisiyle baş başa kalacak. Uçanlar, hayatta kalanlar, orman tabanında örümceklere, böceklere vesaire yem olmayanlar hayatlarına devam edecekler kaldıkları yerden.
Let me do my thing. Let me, let me do my thing. Yeah.